Bakalım bugün ne tarz garip oyunlar var. Hı? Intro yapmayacağım sandın değil mi? Artık durmalıyım. Diş fırçalama simülatörü. <laughs> Aa, bu oyun bana nasıl bir şey sunabilir ki? Neredeyim lan? Ih! Ağızdayım. <laughs> Nasıl fırçalayacağım? Bu aynadaki perspektif kesinlikle yanlış, ondan eminim. Hayır ya. Bütün oyun bundan ibaret olamaz. Hayır. Bunu kabul etmeyeceğim. Abi şu ağza bak. Bir dakika, ben ağızda da değilim. Neredeyim oğlum? Tam burun ve üst dudak arası bir yerdeyim. Ih. Ama bir şey olacak abi. Hayır. Bunun böyle olacağına inanmıyorum. Kesin jumpscare falan yiyeceğim burada. Ne var etrafımda abi? Neden? Bunun neden 2,5 lira verdim? Bir dakika, bir sesler geliyor lan. Bir şey ol... Araba sesleri mi bu? Ah! <laughs> Ay! Ne oluyor? Sadece dişimi fırçalamak istemiştim. Diş fırçasıyla savaşıyorum. Bu hayatımda oyun indirmeye salak oyun. Çok hızlıyım. Buna vurabiliyor muyum? Neye vuracağım? Ne oluyor abi? Ne yapıyorsunuz burada arkadaşlar? Bildiğim her şey yalan mıydı? <laughs> Şimdi kusacağım. Belki de oyunları kaydetmeden önce bir göz gezdirsem iyi olur. İşte thumbnail geldi bebeğim. <laughs> Acaba nasıl bir oyun? Ne yapıyoruz lan hakikaten? Şu an başladık mı?
술래가 무궁화 꽃이 피었습니다를 외치는 동안 전진할 수 있으며 이후에 움직임이 감지되면
Bu nasıl bir oyun? Ben... Hey gençler! Dur lan! Tamam, okey. Lan vurulduğunu unutmuşum milletin, bir dakika. Biraz daha hızlı olmalıyım. Hepiniz vuruldunuz. Ne oldu? Çekilin, çekilin, çekilin. Çok heyecanlandım.
O kadar da bir şey. Oh! Durun lan! Herkes ölmeye neden bu kadar istekli? Bir dakika. Güç bende artık. Kazanıyorum. Aklım ve zekamın gücüyle kaybettim, evet. Tamam, öldüm zaten. Diğer oyun neymiş? İpi nasıl çekiyorum? Galiba çekecek adam yok, evet. Slap the fly. Ben mi sineği slaplıyorum yoksa sinek ben miyim? Galiba öğrenmenin tek bir yolu var. İki tane düşman mı? Ver bana oradan 3 tane. Artık büyük ihtimal sinek biziz. Yo hayır, 3 sinek de olabilir ki bu daha çok rahatsız edici. <gasps> Hem insan hem şey olabiliyor. Neden bir fare olmak varken bir itfaiyeci olayım ki? Başka ne? Oo, örümcek, arı. Arı ve sinek arasında ne fark var? İkisi de uçuyorlar ama bu senin süper gücün falan mı? Neyse önce itfaiyeci olacağım, evet. <laughs> Çok kendime çalışıyorum şu an. Ne oluyor? Bana hiçbir şey öğretmedin. Lan. Oh. Beni soktu. <gasps> Beni soktu. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Koşmamı engelliyor. Evet. Evet. Gel lan buraya fare. İlk önce sen gideceksin oğlum. Nereye kadar kaçabileceğini sen... Aa, öldü. Öldürmek istemedim. Neyse şimdi intikamını arkadaşlarımdan alacağım. <laughs> Gel lan buraya. Odamda ne geziyorsun lan? Sen sadece bir arısın. Sakın beni sokmaya çalışma. Sokamadı salak. Öldün mü? Evet. Kesin biraz da tokatlayayım. Günlük hayatımda bu kadar cani değilim. Ya avlamam gereken hala bir sinek var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sesime gel. Şaplağımın sesine gel. Bu çok yanlış anlaşıldı. Hey! Bak burada arkadaşın var, görüyor musun? <laughs> Katlettim onu az önce. Şimdi sıra sende, gel lan buraya. Ver seni. Hayır, hayır. Bu kim? Sen nesin? Evimizde kafan kadar sinekler var ve tek dert ettiği şey gitar çalmak mı? Seni bir denk getirsem var ya. Bir denk... Aha, aha. Hiçbir hayvanı öldürdüğüm için bu kadar tebrik edileceğimi düşünmezdim. Ama şimdi işler değişti. Bu hareketimden ne olduğunu anlıyorsun değil mi? <laughs> Sinek olacağım yani. <laughs> Buna yüzde kaçınız inanacak bilmiyorum ama gerçekten az önce beni sinek ısırdı. <laughs> Neyse şimdi ısırma vakti. <laughs> Kaşınıyor bir dakika. Kim olsam kim olsam o piti piti. <gasps> Örümceğim. Peki ağ atabiliyor muyum? Bak tek bir isteğim var şu oyundan. <laughs> Çok hızlı geliyor. Dur dur. <gasps> Tamam, ağ atabiliyorum ama bunu öldükten sonra öğrendim. Ağ atabiliyorsam bütün oyun bitmiş demektir. Sürekli her yere kaçarım ki. Woo! Evet. Hayır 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 hayır. Hep burada dursam beni yakalayamazlar ki. Bana az önce sandalye mi fırlattın? <laughs> Salaklar denk getiremiyorlar, şuna bak. Bak bak bak. Bak bak. Ay, kaç kaç kaç. Biraz daha momentum. Evet, sallanma gücü. Şu adamın kafasına konsam büyük o! Arkadaşının boynunu kırdın. Bu insanoğlu kafayı yemiş. Az önce üstüme bir dolap fırlattı. Bütün örümcekler için geliyorum bu sefer. Hem de sizi sokacağım. Bu da çok yanlış anlaşıldı ya. Ay dur. Kaç kaç kaç. Bir dakika, uçabiliyorum. Uçabiliyorum. Nasıl abi ya? Tamam, belki biraz daha dikkatli olma. T-bag mi yaptın üstüme az önce? O kadar stratejik oynayacağım ki. Beni göremeyecekler bile, anlıyor musun? Üstüme dolap fırlatarak beni öldürmeye çalışıyor olabilirler. Ama benim de zekam var. Zeki bir kurt mu? Zeki bir araba ne yapar biliyor musun? Bak. Evet, fare deliğinden geçer. Bir fare gibi davran. Çünkü onlar seni hep havada arayacak. Görüyor musun? Ay, geliyor. Geliyor, bir dakika. Peki seni sokabiliyorum değil mi? O elindeki dolabı hemen yere bırak. Evet. Gel benimle adi bir dövüş yap. Gel buraya. Ağzını. Onu soktum. Onu soktum. Komşularım umarım beni duymuyordur. Seni de sokacağım. Gel buraya. Buna sokulmuyor. Bu NPC'ymiş. Hayır. Hayır. Az önce üstüme dolap mı fırlattın sen?